Ne kadar su?
10 lira işte.
Şöyle bırakıyorum ben.
Buradan da çıkartabiliyorlar PVC.
Yani demek ki buradaki şeyleri yok yani. Aynen, aynen öyle.
Bunu böyle şimdi başka yerde kullanamayacak mıyız?
Kullanırsın, kullanırsın.
Gerçekten başka yere geçtik.
Kars'ta Ani Antik Kent'te gezimize başlıyoruz.
Şu anda Ani Ören yerine geldik. Şu bulunduğumuz nokta her zaman aynı sorular çok büyük gölgede ve arada oluyor. O yüzden buraya hemen hızlandıracağım, içeriye doğru geçeceğiz. Öncelikle iki tane sur yapısının içerisinde, ortasında bulunuyoruz gördüğünüz gibi. Ön taraftaki biraz daha alçakken arka taraftaki daha yüksek ve burçları üzerinde bulunduran sur yapısından bahsediyoruz. Buraya çift sur sistemi denir. Bir de farkındaysanız bir kapıdan girdik ama arkamızda bizim bir kapı yok şu anda, değil mi? Kapı burcun sağ tarafında kalıyor. Buna asimetrik kapı sistemi denir. Özellikle yapılır şehrin güvenliğini sağlamlaştırmak adına. Birbirine ayrı şekillerde bakan iki tane kapı olur. Filmlerde falan görmüşsünüzdür. Bu eskiden koçbaşı mekanizması var kapıları kırmak için şehirlere girerken. Diyelim ki ordu geldi dışarıdan koçbaşıyla ilk kapıyı kırdı. O büyük bir mekanizma olduğu için içeriye girip de diğer kapıyı kıramasın diye ikinci kapıyı asimetrik olarak biraz daha yanına doğru yaparlar ve böylelikle şehrin güvenliğini daha sağlam bir hale getirmiş olurlar. Hemen benim sol tarafımda bakın yukarıda burçta bir tane kitabe görüyorsunuz. Farsça bir kitabe. O kitabe Selçuklular tarafından oraya yerleştiriliyor. Kitabede yazılan şey şu: 1064 yılında ben Sultan Alparslan Ani'yi fethedip bir Türk yurdu haline getirdim diye yazmaktadır. Hemen arkamda görmüş olduğunuz yapıda ise bir aslan kabartması görmektesiniz. Bu aslan kabartması ile alakalı bazen zamanında işte bunun bir Selçuklu aslanı olduğu söylenmişti. Bununla karşılaşabilirsiniz ama esasında öyle değil. Esasında bu görmüş olduğunuz aslan motifi buranın kurucusu olan Pakraduni Hanedanlığı'nın aile amblemidir. Ayakta duran bir aslan. Bunu çok rahat bir şekilde internette de bulabilirsiniz. Hani Bagradi veya Pakraduni aslanı, aile amblemi yazarsanız direkt birebir buradakinin aynısı çıkmakta zaten.
Aslan kabartması aslan gücü, kudreti, kuvveti temsil etmektedir. Ve aslanın heykelinde de kabartması
Her yerde en büyük
Yani anneciğim babam.
Şimdi kapının üzerinde, bakın kemerli kapının üzerinde bir kitabe daha bulunmakta. Bu kitabe Ermenice bir kitabedir. Kitabede anlatılan şey şu: zamanında buraya şehre su getirmek için işte yardımda bulunan ve su kanalları yaptıran bir hayırsever adına methiyeler düzülmüştür buradaki kapıda. Yalnız kişinin ismini maalesef bilemiyoruz. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi zaman içerisinde çok fazla hani tahribata uğramış, parçası kırılmış. O yüzden yani bu şu an okunabilen kısmından ancak bu bilgileri elde
Suyun var mı sen? Suyun. Bir su içseydim dedim.
Evet efendim, şimdi şu anda önünde bulunmuş olduğumuz yapı bir ateşkede. Ateşkede Zerdüştlük inancının tapınağı. Yani bir ateş tapınağı olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle yapının unsurlarını, fiziki yapısından bahsedelim.